Merhaba arkadaşlar, bugün yeni bir figür aldım. Figürün ismi Luffy Vites 5 olarak geçiyor. Kutusundan çıkartıyorum. Ayrıca kutusu böyle. Ay, ismi yazıyor burada. Burada logosu falan. Kendi bir görüşü, görüntüsü. Bir saniye çıkartayım ben şunu. Şöyle tam olarak böyle gözüküyor. Şöyle bir çıkartalım. Arkadaşlar bu karakter normalde beyaz saçlı değil. Siyah saçlı, kaşları siyah. Tişörtü kırmızı, pantolonu mavi. Değişmiş. Şurası neydi bilmiyorum. Ben hatırlamıyorum. Şöyle arkasından bulutlar çıkıyor şöyle. Şapkası var. Dıftı. Sandalet giyiyor. Sonra bir de kolu uzuyor şurada. Bence gayet güzel bir figür. Bunu ben 20 euro civarına aldım. Ne kadar yapıyor tam bilmiyorum. 500 falan yapıyor diye biliyorum. Türkiye'de bunlar 1500 civarı falan olarak satılıyor. Neyse figür böyleydi işte.